İnsanların tanımaya ayıracak zamanları yok artık. Aldıklarını hazır alıyorlar dükkanlardan. Ama dost satan dükkanlar olmadığı için dostsuz kalıyorlar. Dost istiyorsan beni evcilleştir dedi.
Demir amca, evcilleştirmek ne demek?
Hı. Evcilleştirmek, biri kendini bir yere, bir eve ait hissetmiyorsa onu o yere alıştırmak için elinden geleni yaparsın demek.
Anladım.
Geçecek güzel kızım. Her şey güzel olacak. Ben hep yanındayım. Çok sabırlı olmalısın. Önce benden biraz ötede çimenlerin arasında oturacaksın. Ben seni göz ucuyla süzeceğim. Sen ağzını açmayacaksın.